Kuru domates, ceviz, sarımsak, kekik ve Sütaş labne. Hepsi bu kadar. Benim kuru domatesim yağda beklemiş bir kuru domates. Eğer ki yağda beklemiş kuru domatesiniz yoksa normal kuru domateslerinizi bir on beş dakika sıcak suda bekletin. Ondan sonra kullanın. Şimdi hepsini doğrayıcıya koyacağım. Tabii ki sırayla koyarsanız daha da güzel bir hal alacaklardır. Hepsini bir yerde koyup karıştırmayın. Önce domates ve cevizi çekelim. Evet, kuru domates ve cevizler karıştılar. Şimdi içerisine bir diş sarımsak, dilediğiniz kadar kekik, dilerseniz kimyon, dilerseniz kuru nane, hangisini seviyorsanız. Benim için kekik kafi. Şöyle bir tutam ve iki yemek kaşığı Sütaş labne ekliyorum. Hepsi bu kadar. Huu, rengi mükemmel. Bıçağımızı çıkartalım. İsterseniz dip sos, isterseniz sürme diye kullanabilirsiniz. Ya da böyle çatallayabilirsiniz. Hemen tadına buradayken bakacağım. Hmm. <laughs> Mükemmel. Ne ekstra bir tuz istiyor çünkü kuru domatesten gelen güzel bir tuzluluk var içerisinde. Labne adeta damağınızı böyle cevizle, sarımsakla beraber kaplayan bir aromada. Muhteşem oldu. Bunu hemen servisini yapacağım. Bunu da kenara kaldıracağım.